Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Değerli izleyenler, kıymetli takipçilerimiz, Rabbimize hamdü senalar olsun ki bir e, Ramazan ayına daha kavuşmuş olduk. Hatta e, artık başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden azat günleri diye tabir olunan e, mağfiret günlerine, orta bölümüne gelmiş olduk. Yüce Mevlamız bu mübarek ayın rahmetinden de, mağfiretinden de, yani affından da, cehennemden kurtuluş müjdesinden de cümlemizi nasipdar eylesin. Malum bu ay Kur'an ayı, Ramazan ayı öyle bir aydır ki o ayda Kur'an-ı Kerim inzal edilmiştir buyuruyor Cenab-ı Mevlamız. Yani Ramazan kadr kıymetini Kur'an-ı Kerim'in beşeriyetle, insanlıkla buluşmasından aldığını bu ayet-i kerimeden anlıyoruz. Yüce Mevlamız da insanlığa hidayet rehberi olan bu Kur'an'ın indiği bu aya kim ulaşırsa, kim kavuşursa o ayı oruçlu olarak geçirsin buyurmakta. Buna istinaden bizler de Ramazan ayının efendim gündüzlerini oruçlu geçiriyoruz. Yine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da müjdelerinde buyurduğu gibi kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan ayının oruçla geçirirse, oruç tutarsa غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ, geçmiş günahları affolunur. Yine aynı şekilde men qâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbihi, kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan ayının gecelerini ayakta geçirirse, ibadetle geçirirse bu sebepten dolayı geçmiş günahları affolunur. Gündüzleri oruç müjdesi, geceleri de ayakta geçirme ibadet. Bu uyumamak anlamına gelmiyor. Teravihimiz bir ibadet, yatsı namazımız ibadet, akşam namazımız ibadet, iftarımız ibadet, teravih için camiye attığımız adımlar ibadet, abdest alışımız ibadet, sahur hazırlığımız ve sahurumuz ibadet, gece namazını kılabiliyorsak o ibadet. Bu, bu ibadetlerin içerisinde Kur'an ayı olması hasebiyle bir de hatim ve mukabele ibadetimiz var. İster gece ister gündüz olsun. Bu ay Kur'an ayı olması hasebiyle e, Kur'an-ı Kerim'le de hemhal olmak gerektiğini e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasından da görüyoruz. E, çünkü o Ramazan ayının son on günü geldiği zaman Mescid-i Nebevi'ye çekilir. Yani hane-i saadetlerinden ayrılır. Hemen yanı başındaki Mescid-i Nebevi'de, mescitte, camide on gün boyunca kalır ve Cebrail Aleyhisselam ona o güne kadar inen, nazil olan Kur'an ayetlerini okur.
Ve o dinler, sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okur, Cebrail Aleyhisselam dinler. Böylece bir mukabele karşılıklı Kur'an-ı Kerim birbirine okuma ameliyesi, faaliyeti gerçekleşmiş olur. Buna arza diyoruz. Orijinal ifadesi arz, birbirine Kur'an'ı arz ederler. Ee, yani mukabil karşılıklı olarak okumuş olurlar. Biz de onu bugün mukabele sünneti olarak devam ettiriyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim baştan sona okumak bu aya e, mahsus olmasa da bu ayda çok yapılan ibadetlerdendir. Çünkü e, Yüce Mevlamız buyuruyor ki Ankebut suresinde Estaizu billah bismillah Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab. Sana kitaptan vahyedileni oku. Ve akimis salat. Namazını kıl. İnnes salate tenha anil fahşai vel münker. Çünkü namaz insanı büyük ve küçük günahlardan alıkoyar. Büyük yanlışlardan, küçük yanlışlardan alıkoyar. Ve le zikrullahi ekber. Allah'ı zikretmek de ise Allah'ı hatırlamak, Allah'ı hatırlayarak yaşamak, gerek lisan ile, gerek gönül ile, gerek efendim yaşantıyla devamlı Allah'ı hatırda tutmak ise en büyük ibadettir. Allahu ya'lemu ma tesnaun. Allah sizin yaptıklarınızı bilir. Şimdi bu ayet-i kerimenin ilk bölümü Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitap, sana vahyolunan kitaptan oku. Buradan Kur'an'ın okunması, Kur'an'ın anlaşılması, efendim Kur'an'ın ezberlenmesi anlamlarının hepsini çıkarmamız, çıkarmamız mümkün. Yine Buhari'de geçen bir rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Hayrukum men teallemel Kur'an ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğreten ve e, öğrenen ve öğretendir. Men teallemel Kur'an ve allemehu, öğrenen ve öğretendir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim ile meşgul olmak, Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ya da öğretmek e, yine o aynı zamanda okuma anlamıyla da e, bağlantılı. Yine e, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki men kara'a harfen min kitabillahi felehu hasene. Kim Kur'an'dan bir harf okursa ona bir hasene, bir güzellik, bir sevap vardır. Vel hasenetu bi aşri emsaliha. Bir güzellik, bir hasene de on katıyla karşılıklandırılır. Yani Yüce Mevlamızın, sevgili Peygamberimizin, Yüce Mevlamızın hep müjdelerinde bu var. La ekulu elif la mim harf harfun. Yani ben elif bir, la mim bir harf demiyorum. Yani bu bir kelime, buna harf demiyorum. Velakin el elifün harfun ve lamun harfun ve mimun harfun. Elif ayrı bir harf, lam ayrı bir harf, mim ayrı bir harf. Her harfine derken burada bir mübalağa yok diyor sevgili Peygamberimiz. Yani gerçekten her harfine bir hasene, yani on sevap vardır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i bir bütünü halinde okumak, ona vakit ayırmanın ne kadar büyük bir e, haseneye, sevaba e, mazhariyet olduğunu bu hadis-i şeriften anlayabiliyoruz.
Ee, Ümame radıyallahu anh buyuruyor ki, an Ebi Ümamet, Ebu Ümame radıyallahu anh, Semi'tu Resulallah, ben Allah Resulü'nden duydum. Buyurdu ki, yekulu, buyurdu ki, dedi ki, söylüyordu, İkra'ul Kur'an, Kur'an'ı okuyun. Fe innehu ye'ti yevmel kıyamet, çünkü o kıyamet günü şef, şefi'an li ashabihi, e, okuyanlara, arkadaşlarına, yani Kur'an'la hemhal olanlara, Kur'an okuyanlara şefaatçi olarak gelecektir. Kur'an-ı Kerim'in ahiretteki şefaatçilik yönü, bir önceki hadiste Kur'an-ı Kerim'in sevap yönü. Ee, İbn Ömer radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Sadece şu iki kimseye gıpta et, yani özeneceksen, ya keşke ben de öyle olsam diyeceksen iki kimse. Biri Allah'ın kendisine Kur'an verdiği, Kur'an okuma yeteneği, efendim kabiliyeti, öğren, bilgi, e, Kur'an okuma efendim hassasiyeti, gayreti vermiş ve gece gündüz onunla meşgul olan kimse, buna özenin diyor. Diğeri de Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı gece gündüz Allah yolunda harcayan kimse. Özenecekseniz bu iki kimseye özenin. Yine Ayşe validemiz buyuruyor ki, Kur'an'ı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet ediyor. Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyan kimse, yani Kur'an'ı öğrenmiş, okumuş, üzerine emek vermiş, güzel okuyor talimiyle, tecvidiyle. Efendim, vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Cebrail Aleyhisselam ve çevresindeki meleklerle beraber kabul edilir. Kur'an'ı hepimiz öyle okuyamıyoruz. Kur'an'ı kekeleyerek ve zorluklarla okuyan kimse, bu ne olacak? Ona da iki kat sevap vardır buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Diğer rivayetlerde bir okuduğu için, diğeri de o, o okurken zorlandığı için buyruluyor. Yine İbn Abbas radıyallahu anh, kalbinde Kur'an'dan bir miktar şey, bir şey bulunmayan kimse harap bir ev gibidir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bu ayda nazil oldu. Bu aydaki hem gelenek haline gelmiş o hatim ve mukabele ibadetlerimize gayret etmek, bu o, kısaca kısmen bu konuyla ilgili okumuş olduğumuz hadislerdeki müjdelere nail olmamız için bir fırsat olur. Her harfine bir sevap. Kur'an-ı Kerim'le dost olan, arkadaş olan ona kıyamet günü şefaatçi, hiçbir şefaatçinin olmadığı yerde şefaatçi. Efendim, e, Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyana, güzel okuyanın e, vahiy melekleriyle beraber, vahiy meleği, vahiy melekleriyle beraber olacağı, efendim o statüde kabul edileceği makam mevki anlamında e, zorlukla okuyana da iki hasene verileceği, yani iki kat hasene, iki hasene derken sadece iki hasene anlamında değil, iki kat hasene verileceği ve en nihayetinde de Kur'an'la hiç alakadar olmayan insanın harap bir evden farkı olmadığı, harap bir ev nasıl e, bir işe yaramıyorsa, efendim Kur'an'la hiç alakadar olmayan, hiç onun da hiçbir ezberi olmayan bir kimsenin e, zahiren e, görüntüsü, durumu, şekli, şemal ne olursa olsun manevi anlamda harap bir ev gibidir. Manevi hayatında harap bir ev gibi olacağı ikazı da sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenmiş oluyor. Cenab-ı Hak bu ayda Kur'an'la haşir neşir olan, ibadetlerle haşir neşir olan kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Ee, Cenab-ı Hak bu mübarek ayda tuttuğumuz oruçlarımızı, kıldığımız namazlarımızı dergâh hizmetine kabul eylesin. El Fatiha.